Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler gari, gari de gari gari. Gemisini kurtaran fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari.
on yedi Aralık iki bin on üçte ne olmuştur?
Ee, şey, yolsuzlukla ilgili.
on yedi Aralık'ta yani birebir bir Türkiye Cumhuriyeti hükümetine değil tek yani. Millete yapılan yani şeyler var, operasyonlar ortada yani.
Yolsuzluk operasyonu.
Ama tam hatırlamıyorum şimdi, sizi de kandırayım, yalan değil.
Gazeteciler hep <clears throat> şey altına aldılar, baskı altına aldılar.
on yedi Aralık'ta depremden yolsuzluk operasyonları.
Ayakkabı kullan.
Vallahi ben e, burada değildim, yurt dışındaydım. Öyle bir şeyler olduğunu söylediler de e, ne kadar doğru, ne kadar yalan olduğunu da e, tabii ki bilemiyoruz.
Bir fikrim yok çünkü ben cezaevindeydim.
iki bin on üçte ne olmuş? Valla öyle çalışıyorum, işçiyim yani, haberleri netice seyredemiyorum. O yüzden işten eve varıyorum yani. Yani genellikle İstanbul'da ne olmak her şey oluyor yani.
on yedi Aralık iki bin on üçte bir takım yolsuzluklar gündeme geldi.
Yolsuzluk operasyonları başlamıştı. Günah veya günahsız bir sürü insan alındı. Tam olarak bildiğimiz konuda zaten sizin de.
Ne olacak? Hükümetin dediğine göre darbe ama bana göre değil. Ne olmuşlar?
Paralel yapıyla ilgili bir olaylar oldu.
Pek fikrim yok ya.
Deprem, büyük deprem.
Ne oldu? Devlet tüm kurumlarına operasyon yapıldı diye biliyorum ama.
Türkiye'nin en büyük soygunu oldu. Ne olacak? Hiçbir şey olmadı.
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler gari, gari de gari gari.